Tamam.
Sizdeyiz.
Kuzey ay düğümü Koç, Güney ay düğümü Terazi aslında şunu der. Yani terazi hep bir koçla beraber şöyle bir çatışıyor aslında, bir zıtlık durumundalar. Bizden bene gitmelerini gerekiyor. Yani teraziler hep bir yalnızlık korkusu temasında hep bir kalabalığı çekiyor hayatını. Hep bir biz olalım gibisinden düşünüyorlar. Burada da biraz koçun aksından bencil tarafı da vardır ya birazcık koçun. Bu temayı da benimsemeleri gerektiğini gösteriyor.
Tamam. Şimdi burada baz alacağımız burçlar yükselen burçlarımız mı olacak, güneş burçlarımız mı olacak?
Burada yok, onları karıştırmayın. Burada direkt haritada natal haritasındaki göstergeler.
Yani.
Onlar bu şey şu anda yükselen ya da güneş değil.
Ha pardon, bu güney ay düğümünde görünenler.
Bunlar nokta.
Bu arada sizdeyiz.
Bunlar nokta. Burada kuzey ay düğümü Koç, güney ay düğümü Terazi aksında bizden bene gitmeleri gereken bir yol haritalarının olduğunu gösteriyor. Çünkü ben temasını benimsemezse kendi bireysel olarak kimliğinin farkına varamayacak.
Hı hı.
Karşımızdaki kişinin önce kendi karakterini, kimliğini fark etmesi gerekiyor ve bu kişiliğini oluşturması gerekiyor.
Hı hı.
Buradaki tabii ki bu kadın ve kadın haritasında, natal haritasındaki yerleşimde olmuş olduğu evlerin teması da çok önemli. Ona göre de yorumlar yapıyoruz. Bunlar genelleme yorum yapıyorum ama haritanızda, natal haritanızdaki yerleşimlere göre de değerlendirebilirsiniz. Örnek veriyorum, Güney Ay düğümü Terazi olarak bakarsak da dördüncü evinizde ya da işte tam zıttı evinde olursa burada gerçekten aile içi konularla burada ne derler ona? Savaş vermeye devam edersiniz. Burada sürekli bir aileye fedakarlık teması vesaire öne çıkar. Bu sefer siz kendi kimliğinizi, karakterinizi unutursunuz. Burada dikkat edin. Natal haritanızdaki göstergeler çok önemlidir. Bunlara önem verin.